Benim Mükemmel Yalnızlığım. Roman. Yazan ve okuyan Sergun Ağar. 18. Bölüm. Aşkın Gücü. Lezbiyenlerin teklifi harikaydı. Hafta sonu tatil fikri çok hoştu. Caddeye çıktığında garson kız yine ondan önce gelmişti. Adresi bulmakta epey zorlanmışlardı. Gittiklerinde hemşire ve çevirmen arabalarının önünde bekliyorlardı. Fotoğrafçı arabadan indikten sonra yanlarına gidip ikisine de sarıldı. Hemşire, "İsterseniz siz arabanızı burada bırakın, bizimkiyle tek araba gidelim" dedi. Garson kız iyi fikir diyerek arabayı park edip geldi. Arabaya binerlerken fotoğrafçı, "Ne kadarlık yolumuz var?" diye sordu. Çevirmen direksiyona geçmişti. 2 saate yakın ama yolumuz çok güzel, sıkılmazsınız. Elbette sıkılmayız. Sizinle her yolculuk güzeldir. İltifata teşekkürler. Biz de sizin gelmenize çok sevindik. Fotoğrafçı neşeli bir sesle, "Belki inanmayacaksınız ama yıllardır böyle bir tatile çıkmamıştım. Bu çok güzel oldu," dedi. Hemşire önde oturuyordu. Arkaya dönerek, "Hele bize alışın, bakın daha ne güzellikler bekliyor sizi," dedi. Garson kız araya girdi. "İnsan size kolay alışıyor. Yine de ben sizi daha yakından tanımak isterim. Çünkü siz sıra dışısınız. Sizden öğreneceğim çok özel şeyler olduğunu düşünüyorum." Ne demek istediğinizi anlıyorum. Evet, sıra dışı. Hatta ahlaki açıdan bakarsanız toplum dışı da diyebiliriz. Hemen şunu söyleyebilirim. İnsanlar lezbiyenliği sadece seks olarak algılıyor. Hatta bu erkeklerin fantazilerini de süslüyor. Ancak bizim için seksten çok daha önceliği olan şeyler var. Aslında diğer insanlardan hiç de farklı bir yaşamımız yok. Biz de çalışmak, para kazanmak zorundayız. Alışverişe gideriz, acıkırız, yemek yaparız, uykumuz gelir, tatile gideriz. İnkar etmiyorum, sevişiriz de. Hayatımız bir kadının bir erkekle birlikte olmasından çok da farklı değil. Ama yine de kendimizi saklamak zorunda kalıyoruz. Komşularımız bizi kuzen sanıyor. Önce ben geldim, ardından kocasından boşandıktan sonra kuzenim yanıma geldi. Onlar böyle biliyor. O zaman sorun olmuyor. Dedikodusu yapılmıyor. Tukaka edilmiyorsunuz. Böylesi daha rahat. Yine de hayatımıza insan sokarken seçici olmak zorundayız. Sizi seçtik. Bu yüzden sizin için sıra dışı olmamalıyız. Fotoğrafçı duygulanmıştı. Sizi anlıyorum. Bunları paylaşıyor olmanız beni ayrıca sevindiriyor. Ancak o akşam bizden saklama gereği duymadınız. Hatta biz bir şey sormadan siz kendiniz söylediniz. Merak ettim. Neden?
Önce kafam biraz iyiydi, onu söyleyeyim. Ama konuşmalarınız da kulağımıza geliyordu. Bazen insanları tanımak zaman alıyor. Bazen de sanki yıllardan beri tanıyormuş gibi hissedersiniz ya. Biz sizi öyle algıladık. O yüzden de kendimizi sakınmayı düşünmedik. En baştan bilmenizi istedik. Yani farkında olmadan bunu siz becerdiniz. Garson kız ısrarcıydı. Yine de zor tarafları olduğunu anlattınız. Bununla başa çıkmak o kadar kolay olmasa gerek. Buna aşkın gücü diyelim. Öte yandan dünyada sizden başka kimse olmadığını düşünürseniz o zaman kolaylaşıyor. Çevirmen o ana kadar hiç konuşmamıştı. Dikkati yoldaydı. Dikiz aynasından garson kıza baktı. Aslında sizin hayatınız da kolay değil. Çevrenizdekiler sizin için aranızdaki yaş farkını öyle kolay kabul etmezler. Ama siz de bunu umursamıyorsunuz. İnsanın kendinden yaşlı arkadaşı olamaz mı? Yanıt hemşireden geldi. Çok zarifti. Öyle mi diyorsunuz? Peki ya sizin için söyledikleri? Ya gözlerinizin ona bakışı sadece arkadaş mı? Erkek duygularını yanağından yaşlar süzülerek anlattı. Peki ya kadın? Kendisi duygularını ele vermediğini mi sanıyor? Fotoğrafçı konuşulanları dinledikçe gözlerinin içi parlıyordu. Sizler benim zihnimi açıyorsunuz. Sıradan, monoton hayatımı zenginleştiriyorsunuz. Yaş farkından söz ettiniz. Kimi zaman hangimizin daha yaşlı olduğunu kavrayamıyorum, emin olun. Garson kız gülümseyerek ona baktı. Doğru, zaman zaman benim de kendimi daha yaşlı hissettiğim oluyor. Ancak bana bunu düşündüren sizsiniz. Çocuksu yanınız, saflığınız, içtenliğiniz, bunları bana çekinmeden yansıtmanız. Sonuçta bu beni mutlu eden bir şey. Hemşire yine şakacıydı. Sonunda kadın duygularını sözcüklere döktü. Kısa ama yeterliydi. Ev etrafı alçak duvarlarla çevrilmiş, bahçe içinde tek katlıydı. Bahçede çiçeklerin arasına türlü objeler yerleştirilmişti. Kadın elinin değdiği anlaşılan zevkli bir düzenlemesi vardı. Bahçeyi geçip evin verandasına geldiklerinde fotoğrafçı salıncaklı koltuğu görünce "Bana annemle geçirdiğimiz tatilleri hatırlattı" diyerek gidip oturdu. Garson kız da yanına gelince birlikte sallanmaya başladılar. Hemşire tatlı bir alaycılıkla "Çocuklar, çocuklar, siz orada öylece sallanın, biz yemek hazırlayınca size haber veririz" dedi. Hemen salıncaklı koltuktan indiler. Garson kız utanmıştı. "Yok canım, olur mu öyle şey? Yapılacak ne varsa biz de yardım ederiz." Yemeğe oturduklarında çevirmen çorba servisi yapıyordu. Yol boyunca güzel bir sohbet vardı. Sizi dinlerken yolun nasıl geçtiğini anlamadım. Bence bunu sürdürmeliyiz. Sizin de dediğiniz gibi aslında hepimizin zihni açılıyor.
Diğer iki kadın bir şey söylemeyince fotoğrafçı, "Katılıyorum. Mesela ben bir yandan hayal dünyamda yaşarken gerçek hayatı anlamakta zorlanıyorum. Gerçek hayatın içinde neler olup bittiğini fark ettikçe hayallerim sarsılmaya başladı. Artık eskisi kadar cazip gelmiyor. Ama bu çelişkim çok yorucu. Bunu konuşabilir miyiz?" diye sordu. Çevirmen olur anlamında başını sallayarak konuşmaya başladı. Konuşması ders anlatır gibiydi. Bence sizin gerçeğiniz nerede başlıyor ona bakmalıyız. Hayal dünyasında yaşamaktan neden vazgeçmeye çalıştığınızdan. İnsan tek başına yaşayabilir ama yalnız kalamaz. Her ne olursa olsun yetiştirilme tarzımız, aldığımız eğitim, çevremizde olan ilişkilerimiz bizi yalnız bırakmıyor. Sonuçta bunların etkisi altında yaptığımız seçimler kendi gerçeğimizi belirliyor. Siz gerçek bir insan olmak için bir şans arıyorsunuz. Ama neden? Bunun yanıtını vermeden başaramazsınız. Bana göre kendi hayal dünyanızda iyiydiniz. Ama kaybolmuştunuz. Şimdi gerçeği kovalıyorsunuz ama tek başına buna gücünüz yetmiyor. Sizin yerinize benim verdiğim cevabın doğruluğuna siz karar vereceksiniz. Ben size şeytanın avukatlığını yapıyorum. Bir görüş sunuyorum. Bunu siz değerlendireceksiniz. Mutlaka kendi duygularınızla yüzleşeceksiniz. Fotoğrafçıyı silkeleyecek bir konuşmaydı. Rahatsız olmuştu ama tek kelimesine itiraz edemezdi. Hoşuma gitse de gitmese de duymam gereken sözler galiba bunlar. Hepsinden görüş almak istiyordu. Hemşireye baktı. Ya sizin söyleyecekleriniz neler olurdu? Hemşire hazırdı. Kimi insan dışarıdan güçlü görünür ama aslında kaygılar içinde boğulmaktadır. Bana göre hayatı bize zehir eden o gün yogada konu edilen kaygılarımızdır. Kaygılarının üstesinden gelmenin, bundan kurtulmanın yolunu kendin bulamazsan başkası hiç bulamaz. Çoğunlukla canı yanan insan içine kapanır. Aslına bakarsanız zaten kendimizden başka kimsemiz yok. Herkes kendi derdinde. Kimsenin umurunda değiliz. O zaman ait olduğumuz yeri bulmak zorundayız. Biz iki farklı kişiyiz ama ben ait olduğum yeri bu kadınla birlikteliğimde buldum. O da öyle. Kaygılarımızın üstesinden gelmeyi birbirimize öğrettik. Sizin hayal dünyanıza gelince artık işe yaramıyor. Çünkü onun yerini kaygılarınız alıyor. Bunu siz de söylediniz. Zor bir süreç ama siz de bizim gibi öğrenmek zorundasınız. Hemşire de aradığı cevabı bulamamıştı. Daha çok kendinden söz etmişti. Söylediklerinin haklı yanları vardı ama kendisi zaten bunun farkındaydı. Peki garson kız ne diyecekti? Ona ya siz der gibi baktı.
Bence şimdi geçmişi konuşmanın size bir faydası olur mu bilmiyorum. Ama ben yakın bir geçmişe değinmek istiyorum. Sizi tanıdığımda sanki gerçek biri değildiniz. O saf, tertemiz, bozulmamış duruşunuzun yanında zeki, yetenekli, yaratıcı bir kişiliğiniz olduğunu daha ilk fotoğraf çekimine gittiğimiz gün anlamıştım. Yani o güçsüz görünüşünün altında farkında olmadığınız, kullanmadığınız bir güç vardı. Mesela yazma yeteneğiniz bana yazdığınız benim mükemmel yalnızlığımda hemen anlaşılıyordu. Ama onu kullanmıyordunuz. Acı çektiğinizi görüyordum. O zaman ben de kendimin dışında biri için güçlü olmak zorunda olduğumu hissettim. Yanınıza hep öyle geldim. Çünkü sizin buna ihtiyacınız vardı. Niyetim adım adım bir geçiş olmasıydı. Ancak birdenbire o yumuşak, sakin kişiliğiniz hiç alışık olmadığınız hayatın sert gerçekleriyle karşılaştı. Kuyumcu cinayeti, tehditler, mahkumun hayatımıza girişi ve onun sizi perişan eden ölümü, ayrıldığım kocamın densizlikleri, bunlar size göre şeyler değildi. Ama bir yandan da bunlardan hoşlanmaya başladınız. Çünkü artık hayallerinizin yetmediğini anladınız. Sonunda içinden çıkamadığınız ikileme düştünüz. O zaman ruhunuzda kontrolü kaybettiniz. Hepimizin ortak görüşü her şey sizin elinizde. Gerçek hayatı istiyorsanız kendi gerçeğinizi keşfetmelisiniz. Diğerleri alkışlayınca ayağa kalkıp eğilerek selam verdi. Fotoğrafçı tüm konuşmayı neredeyse ağzı açık dinlemişti. Bu, bugüne kadar dinlediğim en can alıcı konuşmaydı. Sevinsem mi, üzülsem mi bilemedim. Hemşire şarap kadehini kaldırdı. Ben bu sözlere kadeh kaldırıyorum. Size gelince bence sevinmelisiniz. Sizi sizden iyi tanıyan biri elinizi tutuyor. Bence sorunuzun en güzel cevabı bu oldu. Garson kızın yüzü gülüyordu. Eğer bize teşekkür etmek istiyorsanız siz de bize şiir okuyun. Şu gördüğünüz utangaç adam bir barda ayda bir gece şiir okuyor. İki kadeh şarabın arkasından kolay bir istek oldu. Ayağa kalkıp Attila İlhan'dan Kimi Sevsem Sensin şiiriyle başladı. Birkaç şiir okuduktan sonra oturmak üzereyken garson kız, "Peki hani o akşam barda bana bakarak okuduğunuz şiiriniz vardı? Onu okumadan oturamazsınız." Fotoğrafçı hatırlamaya çalışır gibi yapınca da "Seni sevmek başka bir şey sevmeye benzemiyor pek" diye ekledi. Şiirin devamını okuyup yerine otururken çevirmen, "Haklıymışsınız, çok güzel bir şiir. Meğer şairliğimiz de varmış" diyerek alkışladı. Evin iki odası vardı. İkisindeki yataklar da çift kişilikti. Yatma vakti geldiğinde hemşire onlara kalacakları odayı gösterince fotoğrafçı irkildi. Oysa garson kız çok rahattı. Odanın ışığını söndürüp soyunmaya başladı. Pencereden gelen ay ışığında parıldayan çıplak bedeniyle yatağa girdi.
Fotoğrafçı öylece dikilmiş duruyordu. Onu öyle görünce, "Hadi gelsenize" dedi. "Ama önce soyunun." Soyundu ama tamamen değildi. "Hepsini çıkarın" deyince duyulur duyulmaz bir sesle "Demek hepsini" diyebildi. Yatağa girdiğinde heyecandan titriyordu. Ancak o çıplak beden tüm sıcaklığıyla sarılınca birden her şey değişti. Önce yavaşça dokundu, ardından dokunmakla kalmadı. Kadını sımsıkı sarmaladı. "Siz mucize gibi bir şeysiniz. Durun, daha henüz o mucizeyle tanışmadınız" diyerek adamın kollarından kurtulup üstüne oturdu. Saçlarını açıp adamın bedeninde gezdirmeye başladı. Bu nasıl bir oyundu? Ay ışığının vurduğu o mermerimsi beden ateşler saçıyordu. Elleri bedeninde gezerken çıktığı yolculuk hayallerinin ötesindeydi. Gözlerinin önünden kadının sahilde çektiği fotoğrafı gelip geçti. O inanılmaz gece geçti. Hani sonradan çok utandı o gece. Şimdi rüyasında yaşadığı o gecenin gerçeğine kavuşuyordu. Islak dudaklarının her temasında gerçek bir kadınla sevişmenin hazzını yaşıyordu. Bu kez sıra ondaydı. Kadını çevirip üstüne çıktı. Bütün erkekliği ayaklanmıştı. Yılların açlığını çıkarırcasına ağzı kadının bedeninin her noktasında dolaşıyordu. Kadının elleri her yerindeydi. Öylesine yumuşak, öylesine azdırıcı. Her dokunuşu baş döndürücü bir şeydi. Kimi zaman o da elleriyle kadının yüzünü yüzüne yaklaştırıyor, nefesleri birbirine karışıyordu. Kadının içine girdiğinde çıkardığı sesleri sabaha kadar bıkmadan dinleyebilirdi. İnanması zor, muhteşem bir buluşmaydı. İki ateş parçası ancak bu kadar yakıcı olabilirdi. Bedenlerinden fışkıran ter damlacıkları buluşuyor, aşk olup akıyordu. Kadın o kadar güzel bakıyordu ki yaptıkları şeyin kutsal bir tören olduğuna inanabilirdi. O kadar güzelsiniz ki sizi yıllarca bakıp usanmadan seyredebilirim. Beni kanatlandırdınız. Nereye uçtuğumu bilmiyorum. Benimle gelin. En güzeli birlikte uçmak çünkü. Artık bedenimin dışındayım. Ne isterseniz yapabilirim. Adamın gidip gelmeleri giderek hızlandı. Bedenlerindeki son dalgalanmalar şiddetli sarsıntılarla buluşunca kadın elini dişlerinin arasına sokup çığlıklarını bastırmaya çalıştı. Adam kadının elini ağzından alıp duymak istiyorum dedi. Sabah hemşire mutfakta kahvaltı hazırlıyor, garson kız da ona yardım ediyordu. Utanarak, umarım gece sizi rahatsız etmedik diye sordu. Hemşire, yok canım ne demek, zaten biz de buraya çığlık atmaya geliyoruz deyince gidip ona sarıldı.
Çevirmen bu konuşmayı duymuş yanlarına gelmişti. Onları sarmaş dolaş görünce ben de umarım aranızda kıskanacağım bir şey gelişmiyordur diyerek kahkaha atınca onlar da gülmeye başladı. Gülüşmeleri duyan fotoğrafçı da mutfağa gelip muzip bir tavırla "Beni mi çekiştiriyorsunuz?" diye gülerek sordu. Garson kız aynı muzip tavırla "Evet, siz de tam üstüne geldiniz. Demek gerçek dünyada rolüm bu. Doğru ve harika bir rol. Haklısınız. Bu rolü ben de harika buluyorum." Dünden beri yaşadıkları kendisini iyi hissetmenin çok ötesinde bir şeydi. Annesiyle tartıştığı, bir türlü ikna olamadığı mutluluk galiba buydu. Demek bugüne kadar mutlu olabilmeyi becerememiş ya da o duyguyu yaşayabileceği bir nedeni olmamıştı. Ama şimdi mutluyum diyebilirdi. Ah anne, keşke bunu yüzüne karşı söyleyebilmiş olsaydım. Anne sen haklıymışsın diyebilseydim. Bunu içi acıyarak mırıldanmıştı. Galiba hiçbir şey için geçtiği sözü yaşamında yerini alıyordu. Bu hayata alışabilirdi. Evet, bu hayata alışabilirdi ama aması vardı. Hayallerine bağlı kalan son şeyden, siyah saçlıdan kurtulmadıkça bunu yapması mümkün değildi. Yine keyfi kaçmıştı. Oysa iki kadının ilgisi, önceki akşam onun hakkında söyledikleri harika şeylerdi. Ya garson kız? Onun için söyleyecek bir şey bulamıyordu. Hayatı boyunca başına gelen en güzel şeydi. O bir lütuftu. Ne var ki yine o baş edemediği gelgitlere düşmüş, suratı asılmıştı. Benim mükemmel yalnızlığım devam edecek.